Bizim bu Luna Parkımızda yüz T L değil, tüm üniteler altmış T L. Değil mi?
Evet, altmış T L başkanım.
altmış T L. Ha, neye binersen bin altmış T L. O yüzden yüz T L değil. Yani yaz bitene kadar burada, yani burası böyle şuraya altmış koyarak yüz T L'yi kaldırıyoruz.
Şu anda başkanım. Evet. Yaz bitene kadar.
altmış T L'yi buraya vuruyoruz.
altmış T L hayırlı uğurlu olsun.
Evet kıymetli hemşehrilerim, her zaman dediğimiz gibi çocuklarımız, gençlerimiz, ailelerimiz mutlu anlar yaşayacağı alanları oluşturmaya devam ediyoruz. Ve çarşı merkezde bir Luna Park inşaatına başladık. Bu Luna Parkımız yaz sonuna kadar, yani mevsimin müsaade ettiği sürece hizmetinizde olacak. Luna Park ücretimiz altmış T L. Yine buradaki otoparkı da diğer taraftaki harfiyatı bitirerek orada D S ile beraber alt drenajları yaparak oranın dolgusunu yaptık. Orayı inşallah otopark olarak da o taraf hizmet verecek. Yaz sonuna kadar bu alan çocuklarımızın, Karabüklülerimizin eğlence mekanı olacak. Hepinizi bir hafta on gün açılacak olan Luna Parkımıza bekliyoruz. Hayırlı olsun.